Yaşayacağız arkadaşlar. Yaşamaya gayret edeceğiz. Yanlışı da iddia etmeyeceğiz. Bir de yanlış yapıp tevil etmeyeceğiz. Doğrusun kardeş. E, Nurculukta çarşaf esas mıdır değil midir? Manto mu diyor usta, çarşaf mı diyor. Dört yerde lem, lemalarda tesettür risalesinde nur, kadınların kalası çarşafıdır diyor. E sen ne diyorsun? Manto da olur diyor. Ustad niye olur demedi? Seni mi dinleyeceğiz, ustadı mı dinleyeceğiz? Ustad kadınların çarş şey kalası diyor. yirmi dördüncü lemada dört yerde, tam dört yerde kadının kalası çarşafıdır. Ha o zaman şöyle diyeceğiz o kızıma, bacıma, evladıma, yavruma. Yavrum hedefin o olsun ama bunu yapıyorsan tamam oldu zannetme. En mükemmel budur. O zaman hedefini göstermiş olursun, insan gayrete gelir. Sen onun yaptığını en mükemmel gösterirsen o nereye gayret edip de varmak heyecanı olacak? Onun hedefi yok. Hedefsiz insan biter. Psikolojisi biter. Hedef olma. Ben en iyi miyim? Hayır, hedefim o. Hedef bana gösterilirse mevcuda kanaat etmem, gayret ederim, heyecan olur, şevk olur, tamam mı? Ama denilirse ki tamam canım vardım. Daha nereye varacağım ki? Hedef yok ki. Hedef bitir. Ha manto giyiyorsan kardeşim tamam. Tesettürün bir mertebesidir. Ama asıl değil. Asıl odur. Hadi bakalım gayret et yavrum. Hadi bakalım hedefin olsun. Demeli. Hedefini yıkma o masumun ya. Niye yıkıyorsun? Allah öyle mi dedi?